Derslerden çok adapte olduk. Telefonla veya bilgisayarla daha az vakit geçiriyoruz.
Eşyanın tabiatı gereği her konunun kendi terminolojisi ve kendi çerçevesi vardır. Nitekim aynı şey dijital mecralar için de geçerli. Dijital mecraların da kendisine özgü bir dili, şekli, şemali, çerçevesi oluştu ve biz bu çerçevenin içerisinde konuşuyoruz. Her birimizin durduğu yerde yaptığımız çalışmaların buradan neşet edecek bilginin bütün bir dünyayı gezeceğini, akıllı telefonlarla 30 saniye içerisinde bütün dünyayı gezme ihtimalinin varlığını da bilerek yapmamız gerekiyor. Televizyon ve radyonun hatta bazı köylerde elektriğin olmadığı bir dönemi yaşadı bizim kuşak. Şimdi öyle bir dönemden şimdi bambaşka bir dünyaya geldik ve o dünyayı tecrübe ediyoruz. Geleneksel yöntemlerle gerçekleştirilen birçok ilişki, alışveriş artık sosyal medya platformlarında, dijital platformlarda gerçekleştiriliyor. Asimetrik bir dünya gerçeğiyle karşı karşıyayız ve günümüzde etkileşimi önceleyen bir internetle karşı karşıyayız.